Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün adalarda hayatta kalmaya çalışma oyununu oynayacağız. Adalarda değişik değişik şeyler çıkıyor. Yanardağ çıkıyor. Ondan sonra şey çıkıyor. Uzay aracı çıkıyor. Ondan sonra ahtapot var. Bir tane adaları kendine çekiyor. Adalar aşağı iniyor. Ve bu oyunu oynayacağız. Hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Şu anda aa, maç bitti. Yani maç diyorum işte bitti. Bakalım kalabilecek miyiz? Benim hedefim ya birinci, ikinci ya da üçüncü olmak. Ama en istediğim birinci olmak. Bir saniye sonra başlayacak ve başlıyor. Arkadaşlar benim ne oynamak istediğim, yani Roblox'ta ıı, hangi oyunu oynamak istediğimiz şey, hangi oyunu oynayayım siz yorumlarda söyleyin bana, ben de çekerim. Mesela bir tane adayı şu anda hortum geldi. Arkadaşlar bu odada dursam mı başka adaya mı gitsem? Bunda durayım. Neyse bir dahaki şeyde giderim başka yere. Yine hortum çıktı. Ama şey hortumun ee, bir şeyi var. Ee, nasıl desem. Yani hortum çıkınca arkadaşlar hiç şey yapma, kaçmaya çalışmayın. O sizi başka adaya atıyor ama bazenleri de atmıyor. Bakın mesela orada çocuğu şu adaya attı. Şurada bir tane çocuk var. Bakın onu gitti başka ada, adaya attı ama bazenleri atmıyor. Bazenleri ise direkt suya atıyor. Şimdi burada kalmayalım. Şuna gidelim. Aa, çocuk öldü la şey ateşte. Bu odaya inşallah hiçbir şey olmaz. Olmadı ve olmadı, oley. Aha kılıç çıktı. Onu alalım arkadaşlar. Uy ya. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gel bakayım. Nereye kaçıyorsun?
Sen bir öl bakayım. Sen gideceksin orada öleceksin. Sen de öl. Bakayım. Sen de öleceksin. Aa, hayır. Hayır, ölmen lazım. Hı. Sen de gel bakayım. Bekle, geleceğim. Hadi ama. Geliyorum. Gel buraya. Aa, on saniye kaldı kılıcın gitmesine. Kaçma. Hayır, kaçıyor. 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 Onu da öldürdüm. Öldü. Yok bu kızı. Aha, o kız da öldü. <laughs> Suya atladım. Bakın. Kendimi bırakıyorum ve adaya at. Tamam. Abi çok şanslıyım. Tam da kılıcın çıktığı yere attı. Ben sizin başınıza bela oldum. <laughs> Gelin bakayım. İki kişi kaldık herhalde. Arkadaşlar bir bölümde çok şey kullandım biliyorum. Ama kazanmak için. Sen de öldün. Diğer kız. Sen ne var? Aha sen de öldün. Hadi görüşürüz. Ha, kazandım. Yo, kazanmadım mı? Kazandım işte bu. İlk bölümden birinci oldum arkadaşlar. Ama şanslı oldum. Bana iki kez kılıç geldi ve tüm şey ayakkabıları kullandım. Tek bir tane kaldı, onu da kılıç çıkınca kullanırım. İlk bölümden birinci olduk. Bence güzel. Evet, şimdi ikinci bölüm. Bu sefer kaçıncı olacağız acaba? Ben ilk şey doğduğum adada duracağım. Ben burada bekleyeceğim. Bakalım hangi adaymış. Aha. Bak. Oo, oradan buraya at. Aha, buna patates gelmiş. Bana gelme. Aa, bana gelecek. Bana geliyor. Bilerek yapıyor herhalde. Ben onu kılıçla öldürdüm ya. Hayır, çok kötü bir yere geldim burada. Yanardağ bize şey atabilir. O yüzden çok yanlış bir yer burası. Bakamıyorum ki. Neyse ben buradan... Aha gitti. Oley. Tamam. Sevindim gitmesin. Yoksa o bize atabilirdi, ölebilirdik. Buna az önce yanardağ çıktıysa o zaman şu an bir şey çıkmaz. Çıkarsa da geçmiş olsun. Çıkmadı. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Tam tahmin ettiğim gibi hiçbir şey çıkmadı. Oley. Burada bekleyeyim mi, gideyim mi? Bence şuraya gideyim. Çık bakalım. Geçtim. Ah ah. Su geliyor. Ne var kardeş?
Bu çocuk çok... Bu çocuk sanki birinci olacak. Aha bakın iyi ki oradan gitmişim. Bura ora mıydı? Evet oraydı. İyi ki oradan gitmişim. Yoksa şu anda ölebilirdim. Aha Yasin. Öldün Yasin, görüşürüz. Yasin, aha yanarda yanarda. Buraya atmaz değil mi? Atar mısın sen? Sen atarsın, atar. Aha aha şom ağzımı açtım. Orada yanmadım, burada yanacağım. Çık çık çık, acil acil. Dur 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 şuraya gideyim. Çok güzel, tamam. Çok güzel. Bir an korktum buraya mı atacak diye. Ya bu çocuk benim yanıma yanıma gelip duruyor ya. Demek ki az önce turda birinci oldum ya, benden taktik öğrenecek. Şuna gideyim hemen. Hoba tamam gittim. Aa kaldı orada. Kaldın kaldın, bir daha ayakkabıyı kullanıp geliyor. Aha hapiste kaldı. Ona hapis mi deniyordu ya? Yok zindan mı? <laughs> Zindan mı deniyordu herhalde, zindan. Evet zindanda kaldı. Ya yine geldi, git ya. Bak bak. Oraya gideceğimi zannetti. Gelme çocuk, git. Ya git ya. Seni ittirebilir miyim? Dur dur. Bunu ittirebilir miyim sizce? Bence ittiremem. Seni ittirebilir miyim kardeş? Ama yok. Şu köşede olsaydı ittirebiliyordum. Aa, adalar azalmaya başladı. Ya senin benimle derdin mi var? Aha. Bırak, hayır o benim. O benim. Aldı mı o? Aldı o. Kaç. Hayır. Arkadaşlar bir anlık heyecanla. Evet. Kaybetmeme, kaybetmeme mal oldu. Ben niye öyle bir şey yaptım? Ama ben şeyin gideceğini zannettim. Suyun. İşte şeyin. Ama ne yapalım? Kaçıncı olduk acaba? Kesin beşinci ya da altıncı. Dört olmamış şimdi, ya beş ya altı. Çünkü orada bayağı bir kişi vardı.
Arkadaşlar bir dahaki videom hangi oyun olsun? Yorumları yazın. Burada hala kanalımızda sıfır aboneyiz. Abone olmayı unutmayın. Like, like de atın. Aa, yedinci olmuşum. Ama orada o kadar çok kişi var mıydı? Aha, bakın o çocuk birinci olmuş. Demek kılıçla herkesi öldürdü. Aha, işiniz bitti. Aha aha aha, işiniz bitti sizin. Arkadaşlar uzay aracı geldi. Hemen kullanayım mı? Hemen kullanayım bence. Oğlum sizin işiniz bitti ki. Şimdi şu çocuk burada değil mi? Hemen bunu alalım. Bir dakika. Telefondan da kullanmak zor oluyor. Nerede o çocuk? Aha. Gel bakayım. Aha tuttum. Kardeş seni bırakmam. Sen az önceki turda aha öldü. Gel bakalım sen de öl. Ya ölmedi ya. Aha birisi kılıç. Aha bakın. Hiç ellemiyorum, beni adaya attı. Evet teşekkürler. Kılıç aha şu çocuk da. Direkt şu tarafa doğru kaçacağım. Bize gelmiyormuş, iyi. Güzel. Ben şuna gideyim, tekli ada. Buna geldiğin için buna gidiyorum. Buna geldiğin için burada kalıyor. Hayır ya. Bu şans mı arkadaşlar ya? Şanssızlık ya. Merhaba. Orada siz ne yapıyorsunuz? Şimdi şuna gidelim. Gelmeyin. Buraya tek kalacağım ben. Gelmeyin. Gelmeyin. Tamam. Bir dakika. Kılıç kaç Robux? Bir tanesi on beş Robux. Aha ben bakın tahmin ediyorum. Ah! Arkadaşlar şimdi yorumlarda yazarsınız. Noob diye. <laughs> Kesin yazarsınız arkadaşlar. Ama gerçekten de noob gibi öldüm. Ben nasıl öldüm? Bilen var mı? Bilen varsa lütfen yazsın. Çok merak ediyorum. Telefon bu arada şarjı azaldı. Çok merak ediyorum nasıl öldüm. Bilen varsa yazsın. Cidden çok merak ettim.
Ama en azından öcümü almış oldum. Şu çocuğu öldürdüm. Ha ha ha. Neyse arkadaşlar, bu videonun bu videoda buraya kadar olsun. Evet arkadaşlar, Allah, dur şuraya çıkayım. Videoyu orada bitir. Çıkabilir miyim oraya? Hı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.